Ee, yani umarım başarabilirsem.
Başaramadık abi. Neyi başaramadık?
Sorular olurdu. YouTube videolar ne sıklıkla kısayım. <laughs> Selamlar. YouTube kanalıma, YouTube videoma hoş geldiniz. Bu benim ilk YouTube videom. O yüzden biraz heyecanlıyım. Heyecanımı mazur görürseniz sevinirim. Bu video biraz daha böyle kendimi tanıttığım bir video olsun istedim. O yüzden Instagram'dan size sorular sordum. Ama çok fazla takipçim yok. O yüzden e, çok da soru gelmedi ama yine de çekmek istedim. E, sorulardan önce kendimden kısacık bahsedeyim. Ben Beyzanur Çiçek, on sekiz yaşındayım. Medipol Üniversitesi Ebelik Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim. E, böyle kısaca. Şimdi sorulara geçebiliriz. İlk sorumuza başlayacak olursak, Beyaznur nickname'inin anlamı ne? Şimdi şöyle, benim Instagram, Twitter, YouTube, bütün sosyal medya hesaplarımda adım Beyaznur. Bunun sebebi şu, biz e, lisedeyken bir coğrafya hocamız beni Beyzanur Çiçek yerine Beyaznur Çiçek olarak çağırmıştı. Bunu aslında bir dil sürçmesi sonucunda söylemişti ama bu bizim çok hoşumuza gitmişti. Ee, ve bir gün baktım ki herkes artık beni Beyaznur olarak çağırıyor. Yani Beyzanur denildiğinde biraz garip hissediyorum hatta kendimi. Ee, sonra ben sosyal medya hesaplarımın adını Beyaznur'a çevirmeye başladım. Ve artık Beyaznur'um. İkinci sorumuza geçecek olursak. Ee, ikinci sorumuz neden kanal açtın? Ee, şu yüzden açtım. Aslında böyle şak diye hani şundan dolayı bundan dolayı diyebileceğim bir şey yok. Ama ben video çekmeyi cidden çok seviyorum. Ee, zaten Instagram'da da bir sürü reel'ım var. Ee, sonra bir gün kitaplarımı toplarken arkadaşlarıma hızlı çekimde bir video attım. Ve arkadaşlarım dedi ki sen neden kanal açmıyorsun ve bu kanala video yüklemiyorsun? Ben hep düşünüyordum böyle açsam nasıl olur diye. Ee, ama yok ya yapamam diye düşündüğüm için hiç açma girişiminde bulunmamıştım. Bu sefer arkadaşlarım çok fazla destekleyince beni e, ben de e, bir güven sahibi oldum ve açmak istedim. Bu yüzden açtım aslında. Diğer sorumuz, videoların içeriği hakkında bilgi almak isterim. Hep vlog mu olacak yani? Şimdi şöyle, e, ben kanalı açtığım ilk gün, yani açalı bir iki hafta oluyor. Dedim ki ben vlog yüklerim. Yani zaten gezmeyi çok seviyorum. Gezerken işte arkadaşlarımla vakit geçirirken, ailemle vakit geçirirken videolar çekerim ve bunları sizlerle paylaşırım diye düşündüm. Çünkü ben eğleniyorum, siz de eğlenirsiniz diye düşünmüştüm.
Ee, ama tabii ki başka içerikler de olabilir kanalda. Yani şu an daha çok yeni olduğum için kesin ve net şu olacak diye bir şey söyleyemiyorum. Ama başka içerikler de olur. Videolar ne sıklıkla gelecek belli mi? Ona göre bekleyelim. Şöyle, daha çok yeni başladığım için işte haftada bir gelecek, haftada iki gelecek ya da iki haftada bir gelecek falan böyle bir şey söyleyemiyorum. Çünkü hani bu biraz zaman geçtikten sonra belli olur. Ama aksatmamaya özen göstereceğim. Yani elimden geldiğince video atmaya çalışacağım. O yüzden şu anlık bir şey söyleyemiyorum. Ama e, gelecek. Hmm, vlog çekecek misin? Zaten e, ana şeyimiz vlog olur. Yani vlog temelli bir kanal olur ama etrafında başka içerikler de olur elbette. Kuzenlerinle vlog gelecek mi? Tabii ki de gelecek. Ben kuzenlerimle o kadar iyi vakit geçiriyorum ki bunları sizlerle de paylaşmak isterim. Ne kadar kazanıyorsun yazmış bir arkadaşımız. <laughs> Yani daha bu benim ilk videom. Yani daha kazanmaya başlamadım. Tabii ki ilk amacım kazanmak değil ama daha kazanmaya başlamadım. Yani daha videoyu yeni atıyorum zaten. Asyalı mısın? Ben bu soruyla çok karşılaşıyorum. Ee, hayır değilim. Ee, bunun sebebi gözlerimin biraz çekik olmasıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Ee, ben aslen Orduluyum ama biraz göçmenlik olduğu için e, dede tarafından gözlerimiz çekik. E, o yüzden böyle. Ama Asyalı değilim. Ve son sorumuz, boyun kaç? Benim boyum bir altmış. bir altmış yani bunun hakkında daha fazla ne söylenir bilmiyorum. Ee, sorularımız bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, eğer bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.